Erkan Bey, umarım benim yüzümden Tuna ile ilişkileriniz bozulmaz.
Yok canım, bozulmaz. Niye bozulsun? Ayrıca istiyorsa bozsun. Benden daha iyi bir avukat mı bulacakmış?
Gerçekten tekrar teşekkür ediyorum yani. Siz olmasaydınız ben beceremezdim.
Hayır, becerirdiniz. Siz Mithat Şahin'in kızısınız. Ben olmasam da er ya da geç bu işi becerecektiniz zaten, öyle değil mi? Ben buna inanıyorum. Çünkü siz de tıpkı babanız gibisiniz. Çok sakin, ne istediğini bilen, kararlı.
Babamı benden daha iyi tanıyorsunuz değil mi? Bir şey soracağım. Babam benden hiç bahseder miydi?
Son zamanlarda çok fazla. Bir gün ofisinde oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Yazık, gerçi şimdi onun odası toplantı odası oldu. Tuna vefatından hemen sonra toplantı odası yaptı odasını. Diğer odalar küçük geliyormuş kendisine.
Anlamadım. Hemen arkasından odayı mı boşalttılar?
Aynen öyle oldu. Gerçi Şebi Verda markasına aitti odası ama.
Nasıl?
Oranın kirasını Şebi Verda markası ödüyordu. Şöyle demişti bana. Bak evlat, bu masada bir gün bir kadın oturacak. Sizi kastediyordu. O koltukta sizin oturmanızı istiyordu babanız. O yüzden satmak istemedi markasını. Çok da iyi bir alıcı çıkmıştı biliyor musunuz? Çok. Çok güzel para vermişti. Ama satmak istemedi. Tuna yalvardı, yakardı, dinlemedi.
Şimdi Şebi Verda'nın bir alıcısı vardı. Borçlar ödenebilirdi, satılabilirdi ama babam satmadı mı?
Satmadı.
Hı.
Sizin bundan haberiniz yoktu değil mi? Bilmiyordunuz.
Hayır, haberim yoktu. Kimse bana bir şey söylemedi. Demir biliyor muydu?
Elbette.
Anlıyorum. Peki bu alıcı kim Erkan Bey?
Samet adında bir iş adamı. O talip olmuştu.
Sizce hala almak ister mi?
Neden? Siz markayı satmaktan vazgeçmemiş miydiniz? Ne oldu şimdi?
Satmak için sormuyorum. Ortaklık için soruyorum. Yani satın almak isteyen ortak da olur herhalde.
Herhalde. Ortaklık.
Erkan Bey, size bir sır verebilir miyim?
Tabii ki.
Babam bana sadece bitik bir marka bırakmamış. Bir koku üstünde çalışıyormuş.
Ha evet, bir şeyler üzerinde çalışıyorum diye bahsetmişti. Ama ömrü vefa etmedi maalesef, bizi öğrenemedi.
İşte ben biliyorum, ben öğrendim. Öyle güzel bir şey ki, işte bir Verda'yı tekrar ayağa kaldırabilecek güçte.
Çok güzel, çok iyi bir haber bu.
Kesinlikle. Müthiş bir şey. Ama bir eksiği var. O eksiği tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Buna inanıyorum. Yani eğer üretime geçebilirsek harika şeyler olur. Ama şu koşullarda benim yapabileceğim pek bir şey yok biliyorsunuz. Yani hem zor işler hem birçok anlamda yardıma ihtiyacım var anlayacağınız. Birinin elimden tutması gerekiyor. O kişi de Tuna olmayacaktır.
Tamam, ben Samet Bey'le hemen konuşayım. Bir toplantı ayarlayayım size.
Çok teşekkür ederim. Ama ben çok anlamam bu prosedürlerden filan.
Merak etmeyin, ben varım. Bu konuda anlaşmıştık lütfen.
<laughs> Tamam.
Hep böyle gülümseyin. Çok çok yakışıyor size.
Umut etmek güzelmiş. Yeni anladım bunu.
Ben de.
Peki babamın odasının kira kontratı var mıdır?
Başka bir line'ımız daha olacak. Duş jeli, vücut losyonu gibi kişisel ürünler için.
Feminen bir şey mi düşünüyorsunuz?
Evet, Tüberroz ve Violanta ile desteklemeyi planlıyoruz.
Vanilya taçları da olsun o zaman. Ben böyle bir kokunun Yasemin'le açılmasını düşünüyorum.
Affedersiniz. Melek yanlış geldin galiba.
Yo, doğru geldin.
Önemli bir toplantıyı böldün ama böyle izinsiz dalamayacağını bilmiyor musun?
Peki siz benden izin almadan bu odayı kullanamayacağınızı bilmiyor musunuz?
Burası senin odan değil.
Aslında benim. Kira kontratı gereğince 8 ay boyunca bu oda Şebi Verda'ya ait. Şebi Verda da bana ait olduğuna göre sizden burayı hemen terk etmenizi istemeye hakkım var. Kusura bakmayın. Çıkmanızı isteyeceğim.
Varoş dedim diye bir de bana kızıyorsun. Al işte Demir'e sor bugün yaptığı terbiyesizliği.
Gerçekten hiç şık olmadı.
Şık olmadı mı? Böyle mi ifade ediyorsun sen bunu? Düpedüz rezillik. Rezillik ya, inanamıyorum ben buna. Ne iş adabına sığar onun yaptığı, ne iş ahlakına. Nasıl bir görgüsüzlük, nasıl bir saygısızlıktır ya?
Melek'ten hiç böyle bir şey beklemezdim ben.
Ay sen Meleği ne zannediyordun da bunu yapamayacağını düşünüyordun acaba? Basit insanlar işte, basit. Yetiştirdiği çocuklar da ortada. Ama alacağı olsun o Erkan'ın da. Bütün bunlar onun başının altından çıktı, hepsi.
Erkan ne alaka?
Öğle yemeği yiyorlardı bugün Melek'le baş başa.
Ceylan veraset işleriyle ilgili buluşmuşlar. İş görüşmesi gibi diyebilirsin.
Ay buyurun, baroya döndü burası. Al bir avukat daha.